Bravo. Ama unutma. Hamile olunca veterinere gideceksin. Korkma veterinerden. Bak, yaz geldi. Yaz geldi artık. Yaz. Koca kış geçti bak. Işıkları söndür bak. Sabah doğdu bak. Hmm. Oldu mu kedi? Okey. Hmm. Koridor, koridor. Ya. Bravo kedi, bravo. Bravo kedi. Mis, mis, mis. Koridor. Kışın su, yıkamadık diyorsun. Ama yıkanmamış hali bile bu kadar vahşi kedilere rağmen gayet normal. Koca vahşi kedileri çıkardık burada. on tane kedi vardı burada. Koy versek on beş olacaktı. Şimdi sen hamile kaldın. Hamile kedilerden. Ama sen uysalsın. Senin yavruların kolay. Onun için o kadar şiddetli geçmez. Ateşli, şiddetli, panik içerisinde olmaz. Bravo. Bravo. Yazdan sonra yenilikler yapacağız. Hamile olduğun belli. Bir ay sonra doğurursun sen. Oldu mu ki? yirmi üç Nisan'da hamile kalsan yirmi üç Haziran'da doğursun.